Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün tavuklar. Dedim iki haftadan beri video çekmiyorum. Çekeyim dedim. Buraya bir tane yumurta folu yaptık gördüğünüz gibi. Gidelim yanına. Tavukları da şimdi koyacağım. Evet, bir tane bir geldi. Bu horoz yeni horoz. Horoz. Cinsi deniz horozuna benziyor. Böyle. Burasını da yaptım bu. Babam yaptı böyle. Bunun üstüne falan da örteceğim. Yağmur girmesin diye. Şimdi bu yanları da top böyle tünsleyeceğim buraları. Böyle tünsü olacak. Böyle. Evet. Tavuklar. Evet, bu pacada paca tavuk bu tavuk kosa çivici çıkarabilir. Evet. Rondori. Mahmudumuz. Aa, bizim kuyluğumuz. Her gün beşime. Niye? Bana yemek ver. Öyle. Hani horoz çok kaçıyor. Kaçıyor. İnşallah öbür horoz gibi vurmaz. Şimdi bir şeyler çıktı. Hep. Bu tavuk kosa düşerse en az 15 tane 20 tane yakın yumurta koyacağım. Evet arkadaşlar, burada bir şeyler çıktı. Duydunuz? Şşt. Evet, annelere vurur bana diye şimdi göstermeyeceğim. Ardında çivcivler var. Orada bakayım, buralarda mı? Yok. Burada çivciler var. 2, 3, 4 tane var. Bak, bir tanesi burada, görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Bak, gördünüz. Bunlar 4 tane. 4 taneler. Şimdi pazartesi salı günü bir şeyler gelecek. Tavuk mavuk gelecek bana. Bir beyaz tavuklardan gelecek. Böyle 5-6 tane. 5 tane alacağım. Bir tane de arkadaşımı alacağım. Arkadaşım diyor bana. Almazsa ben alırım bu tavuğu.
Hadi arkadaşlar. Burayı temizledim. Bir hafta oldu temizlediğim burayı. Bir hafta da olmadı. 3 gün olmuş. Oldu olmadı. Burayı temizledim. Hala öyle. Bekliyorum tavuk koza düşsün. Çıkarsa 15 tane koyacağım. 5 tanesi boş çıkarsa, 10 tane çıkarsa toplam şimdi 15 tane tavuğum olacak. Horozla beraber, ördeklerle beraber. 15 tane olacak. Bir de çiftler var 4 tane. 19. Bundan da 10 tane çıkarsa bir tane daha alırım ben. Düşünüyorum. Bir tane daha alırım. 30 tane havanım çıkıyor arkadaşlar. Bunu düşünüyorum. Hindi almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bağıracak. Li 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 bağıracaklar. Şimdi yeni yer. Yeni yer bu sene olmasa bir diğer sene bir güzel yer yapacağım. Buradan taşınacağız. Gel gel. Şşt, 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 şşt. Bakın. Horoz bilmiyor nasıl çıkacaklar çıkacağını. Böyle teli böyle kaldırıyoruz. Koşa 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 koşa. Evet arkadaşlar, biraz böyle olabilir. Horoz, horoza geldi. Hadi hadi hadi. Şşt, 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 şşt. Evet. Horoz, horoz alışsın, gitmesin bir yerlere. Bırak buraya gitsin, sonra alırım bunları. Ördek de insin aşağı. Bu ördeği de alalım. Evet arkadaşlar, abone, like atmayı unutmayın. Bir de bu videoyu böyle buraya gelenler yoruma yazsın. Ne yazsınlar? Ne yazsınlar? Bilmiyorum. Aha. Bakın. Tavuk koza düşebilir. Görüyorsunuz. İnşallah yarın gelirim. İnşallah koza olur. Ulan yemek veriyorum, yemek veriyorum, aç oluyorlar. Böyle bir hayvanlar görmedim. Evet arkadaşlar, mutlu oldum. İnşallah yarın video çekerim sabah çıkarma videosunu. Belki inşallah koza düşer. Yarın bir güzel yer yaparım. Civcivhane yeri. Burayı buradan taşımayacağız. Buraya bu tavuk da taşınırsa taşınır. Bir yer var. Buraya köpek var burada. Böyle. Şimdi tavukları koyalım. Bir tane de yavru köpek aldım. Çok güzel. Burada biraz aradan gelsin bir hafta. Böyle göstereceğim size. Şşt, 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 şşt. Hadi hadi.
Evet arkadaşlar, abone. Evet arkadaşlar, bir haberim var size. Bir tane daha kanal açtım. Oyun kanalı. Oyun isteyenler, oyun videosu isteyenler isteyebilir. Oyun dünyası yazın. Bu video yorumuna editleyeceğim. İnşallah yapabilirsem. Oyun dünyası yazın. 1 2 3 sıradan sonra ben çıkıyorum. Kaç abonem var? 5 6 tane bir abonem var. Öyle kafama göre oyun çekiyorum. İsteyen abone olabilir, istemeyen olamaz. Size kaldı. Evet. Şimdi buraya ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu buradan alacağım, bu yemi. Buraya alacağım, ha bu siyah tavuğun olduğu yere. Bu siyah olan ördeğin yanına da buraya da suluk alacağım. Tavuk suluğu. Tuğra koyacağım. Kesin tuğra koyacağım buraya. Buraya da tuğra koyacağım. Üstlerine koyacağım. Böyle çok oluyor ya. Bunları ikide bir düşürüyorlar. Bunu düşüremezler. Hava alalım buradan. Şimdi video sonuna tabii. Evet arkadaşlar, 4-5 tane daha tavuk aldım. Var bir sürü salı günü, pazar günü, olmaz. Çarşamba günü gelecekler. Şşt, şşt. Hiç karışmıyor ya. Hayır, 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 hayır. Tarlalara gitmeyin, tarlalara. Ya yumurta kabuğu buldunuz da. Evet arkadaşlar, tarlaları yapıyoruz biz de. Buraya yasak oldu girmeleri. Ya arkadaşlar, buna bak. Şşt, şşt, hadi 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 hadi. Ya vallahi boşu boşu demiyoruz uyanık tavuklar. Bunun en iyisi böyle alacaksınız. Bıraksana buraya. Şşt, şşt. Diyoruz. Tipsizler. Horozcuk. Hayırdır lan? Kimi kimi yerinden kovuyorsun? Evet ya. Bu mutlu oldum arkadaşlar. Bu tavuk kosa düştü böyle. İnşallah yarın böyle oturuyorsa iyi olabilir. Bu tavuğu buradan çıkaracağım. Bunu buraya alacağım. Şu çiğ çıktığı yer. Belki yumurta için gitmiştir. Bilmiyorum. Yarın belli olacak. Yarın böyle full yatıyorsa anladık, kosa düştü. Yarın bir güzel güzel bir yer yaparız tavuğu için. Alırım ben 10-15 tane yumurta. İnşallah çıkar. Bu çiftçilerden de iki tanesi paçalı, iki tanesi paçasız. Bir tanesi sana diyorum bir horoz çıkabilir. İnşallah. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Öptüm sizi.